17 dakika.
Kandil Dağı'nın eteklerinde 3500 metre yükseklikte bir mağaranın derinliklerinde oturan adam kendisini dünyanın en güvenli yerinde sanıyordu. Adı 10 yıllardır Türkiye'nin en çok arananlar listesinde parlıyordu ve başına 4 milyon dolar ödül konmuştu. Ne var ki o gece karanlığın içinde 8 çift gözün kendisini izlediğinden habersizdi. Bu hikaye Türk istihbarat tarihinin en cesur operasyonlarından birini anlatıyor. 18 ay süren bir takibin, binlerce sayfa istihbarat raporunun ve 6 kişilik bir özel kuvvetler timinin inanılmaz başarısının hikayesi. Terör örgütü PKK'nın sözde 2 numaralı ismini düşman topraklarının tam kalbinden çekip çıkaran operasyonun hikayesi. Ankara Gölbaşı, Ekim 2023. Özel Kuvvetler Komutanlığı karargahında olağanüstü bir toplantı başlamak üzereydi. Dışarıda sonbahar yağmuru pencereyi döverken, içeride Türkiye'nin en gizli operasyonlarından biri şekilleniyordu. Katılımcılar arasında Teşkilatın Terörle Mücadele Daire Başkanı, Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı temsilcileri ve özel kuvvetlerin en kıdemli komutanları vardı. Masanın üzerindeki dosya, 10 yıllardır süren bir avın son halkasını oluşturuyordu. Toplantı salonunun duvarlarında Türkiye haritası ve Kuzey Irak'ın detaylı uydu görüntüleri asılıydı. Kırmızı pinlerle işaretlenmiş noktalar terör örgütünün bilinen kamplarını gösteriyordu. Klimanın monoton uğultusu dışında hiçbir ses yoktu, herkes masanın başındaki Tuğgeneral'in konuşmasını bekliyordu. Kahve fincanları soğumuştu ama kimse umursamıyordu. Dosyanın kapağında tek bir kod adı yazıyordu. Kartal. Bu isim, terör örgütünün Kuzey Irak yapılanmasının sözde genel sorumlusuna aitti. Gerçek adı Nazım Erdal olan bu adam, örgütün kurucu kadrolarından birinin yeğeniydi ve 40 yılı aşkın süredir dağda yaşıyordu. Türkiye'de düzenlenen 100'den fazla kanlı saldırının arkasındaki beyindi. Özellikle 2015 sonrası şehir içi hendek operasyonlarının mimarı olarak biliniyordu. Kartal'ın sicili korkunçtu ve her satırı kan kokuyor gibiydi. 2016'daki Ankara Kızılay saldırısının planlayıcılarından biriydi. O soğuk Mart günü 37 masum insanın hayatını kaybettiği patlamanın sorumluluğu kısmen onun omuzlarındaydı. Diyarbakır Sur'daki hendek operasyonlarında 11 güvenlik görevlisinin şehit düşmesine neden olan taktikleri bizzat geliştirmişti. Ayrıca örgütün Avrupa'daki finansman ağını koordine ediyor, Hollanda ve Almanya'daki derneklerden toplanan paraları silah alımına yönlendiriyordu. Toplantıya başkanlık eden Tuğgeneral Osman Kaya, masadaki haritayı işaret ederek konuşmaya başladı. 60'lı yaşlarının başındaki bu subay, 35 yıllık askeri kariyerinde onlarca kritik operasyona komuta etmişti. Suriye'de, Irak'ta ve Libya'da Türk ordusunun en zorlu görevlerinde bulunmuştu. Yüzündeki derin çizgiler, uykusuz gecelerin ve ağır kararların izlerini taşıyordu. Kartal son 18 aydır sürekli hareket halinde, dedi Tuğgeneral ve uydu görüntülerini ekrana yansıttı. Görüntüler Kandil'in sarp yamaçlarını, gizli tünelleri ve taş barakalardan oluşan kampları gösteriyordu.
Dole Koge kampından Zeli kampına, oradan Hakurk bölgesine sürekli yer değiştiriyor, sihalarımızdan kaçmak için tünellerde yaşıyor, gündüz asla dışarı çıkmıyor, telefon kullanmıyor. Ardından ekrandaki kırmızı noktaya işaret etti. Ancak istihbaratımız bir kalıp tespit etti. Bu kalıp, hedefin her ayın ikinci haftası Süleymaniye yakınlarındaki bir köye gittiğini gösteriyordu. Teşkilatın saha ajanları aylardır bu bilgiyi doğrulamak için çalışıyordu. Bölgede faaliyet gösteren yerel kaynaklar, hedefin bu köyde örgütün mali işlerini yürüten bir grup ile buluştuğunu raporlamıştı. Toplantılar genellikle gece yapılıyor ve şafaktan önce sona eriyordu. Ayrıca hedefin ciddi bir böbrek rahatsızlığı olduğu ve düzenli olarak bu köydeki gizli bir klinikte diyaliz tedavisi gördüğü de tespit edilmişti. Klinik hakkındaki istihbarat özellikle değerliydi. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir köy evi gibi görünen bu yapı aslında modern tıbbi ekipmanlarla donatılmıştı. İçinde bir diyaliz makinesi, acil müdahale ekipmanları ve örgüte bağlı bir doktor bulunuyordu. Doktorun adı Şeref Kaplan'dı, Erbil'deki bir hastaneden kaçırılmış ve örgüt tarafından zorla çalıştırılıyordu. İşte tam bu nokta operasyonun anahtar unsuruydu. Ne var ki bu bilgiyi eyleme dönüştürmek hiç de kolay olmayacaktı. Köy, Türkiye sınırından 140 kilometre içerideydi ve terör örgütünün tam kontrol alanındaydı. Bölgede en az 300 silahlı militan vardı ve her türlü yabancı hareket anında fark ediliyordu. Köyün doğusunda, batısında ve güneyinde 3 ayrı kontrol noktası bulunuyor. 24 saat nöbet tutuluyordu. Köye giden tek yol, dağ geçitlerinden geçen dar patikalardı ve bu yollar gece bile gözetim altındaydı. Ayrıca İran sınırına sadece 17 kilometre mesafedeydi. Bu, olası bir komplikasyonda uluslararası boyut kazanacak bir kriz anlamına geliyordu. İran'ın tepkisi öngörülemezdi ve Türkiye'nin diplomatik ilişkilerini tehlikeye atabilirdi. Tüm bu faktörler operasyonun ne kadar hassas olduğunu gösteriyordu. Tuğgeneral Kaya odadaki subaylara baktı ve kritik soruyu sordu. Bu adamı canlı olarak Türkiye'ye getirebilecek bir plan var mı? Uzun bir sessizlik oldu. Duvardaki saat tıkırdıyor, klimanın uğultusu devam ediyordu ama kimse konuşmuyordu. Herkes bu görevin neredeyse imkansız olduğunu düşünüyordu. Ardından odanın köşesindeki bir binbaşı ayağa kalktı. Adı Kemal Yıldırım'dı ve 15 yıllık özel kuvvetler tecrübesine sahipti. Orta boylu, atletik yapılı, esmer tenli bir adamdı. Gözlerinde hem zeka hem de kararlılık parlıyordu. Suriye'de Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarına katılmış, Irak'ın kuzeyinde onlarca operasyon yürütmüştü. 3 kez yaralanmış ama her seferinde göreve dönmüştü. "Komutanım, bir planım var," dedi sakin bir sesle. Sesi ne çok yüksek, ne çok alçaktı. Yılların tecrübesiyle kazanılmış bir güven taşıyordu. "Ama bunun için tam 6 ay daha zamana ihtiyacım olacak." Odadaki herkes ona döndü. Bu cesur açıklama dikkat çekmişti.
Binbaşı Yıldırım'ın planı 3 aşamadan oluşuyordu ve her aşama bir öncekinin başarısına bağlıydı. Birinci aşamada bölgede bir uyuyan ajan ağı kurulacaktı. Bu ajanlar köydeki günlük hayata karışacak ve hedefin hareketlerini anlık olarak raporlayacaktı. İkinci aşamada 6 kişilik bir özel tim, Erbil'deki Türk askeri üssünden hareket ederek bölgeye gizlice sızacak ve hedefin kliniğe geldiği gece operasyonu gerçekleştirecekti. Üçüncü aşamada hedef canlı olarak ele geçirilecek ve önceden belirlenen bir noktadan helikopterle tahliye edilecekti. En kritik nokta zamanlama, diye ekledi Binbaşı Yıldırım ve tahtaya bir zaman çizelgesi çizdi. Hedef köyde maksimum 48 saat kalıyor, bu pencereyi kaçırırsak bir ay daha beklemek zorunda kalırız. Ayrıca köye giriş ve çıkış için sadece iki güzergah var. İkisi de terörist kontrol noktalarından geçiyor. Üçüncü bir seçenek yok. Plan onaylandı ve hazırlıklar başladı. Tuğgeneral Kaya, Binbaşı Yıldırım'ın omzuna elini koydu ve fısıldadı. Bu ülke size çok şey borçlu olacak. Ancak kimse bunun ne kadar zorlu olacağını tam olarak tahmin edemezdi. Aralık 2023. Kuzey Irak'ta kış amansızdı. Kar fırtınaları Kandil'in zirvelerini beyaza boyuyor, gece sıcaklıkları -25 dereceye kadar düşüyordu. Rüzgar kemiklere işleyen bir soğukluk taşıyordu. İşte bu zorlu koşullarda ilk saha ajanı bölgeye yerleştirildi. Kod adı Karınca olan bu ajan, teşkilatın en değerli varlıklarından biriydi. Gerçek adı bilinmiyordu. Dosyalarda sadece kod adı ve operasyonel geçmişi vardı. 45 yaşında, Kürtçenin Sorani lehçesini ana dili gibi konuşan, yıllardır bölgede çeşitli kimliklerle faaliyet gösteren tecrübeli bir operatördü. Yüzü sıradandı. Kalabalıkta kaybolacak türden ne yakışıklı ne çirkin, hatırlanması zor bir yüz. Bu özellik bir ajan için paha biçilmezdi. Karınca köyde küçük bir bakkal dükkanı açtı ve günlük hayatın bir parçası haline geldi. Dükkan stratejik bir konumdaydı. Köyün merkezinde, caminin karşısında ve klinik binasını görebilecek bir açıda. Görevi basit görünüyordu ama aslında son derece tehlikeliydi. Gelen gideni izlemek, şüpheli hareketleri raporlamak ve hedefin köye ne zaman geldiğini tespit etmek. Tek bir hata, tek bir şüpheli hareket ölüm demekti. Karınca'nın ilk ayları son derece zorlu geçti. Köylüler yabancılara karşı kuşkuculuydu, herkes birbirini tanıyordu ve yeni bir yüz sorulara neden oluyordu. Terör örgütünün gözleri her yerdeydi. Militanlar düzenli olarak köyü dolaşıyor, yabancılarla konuşanları not ediyordu. Bir gün dükkana gelen silahlı bir militan uzun uzun sorular sormuştu. Keleşnikov'unu tezgaha dayamış, gözlerini Karınca'nın yüzüne dikmişti.
"Sen yeni misin burada? Seni daha önce görmemiştim." Karınca soğukkanlılıkla uydurma hikayesini anlattı. Süleymaniye'de işlerin kötü gittiğini, karısını ve çocuklarını savaşta kaybettiğini, burada yeni bir hayat kurmak istediğini söyledi. Hikayenin her detayını aylarca prova etmişti. Doğum tarihi, eski adresi, karısının adı, çocukların yaşları, her şey tutarlıydı. Militan tatmin olmuş görünmedi ama o gün için bıraktı. Karınca o gece uyuyamadı, her kapı gıcırtısında silahına uzandı. 3 ay boyunca sabırla bekledi ve köylülerin güvenini kazandı. Her gün dükkana gelen insanlarla sohbet etti, çay ikram etti, onların dertlerini dinledi. Özellikle köyün yaşlılarıyla yakın ilişkiler kurdu. Onlara saygı gösterdi, ilaçlarını getirdi, yalnız olanları ziyaret etti. Kadınlar ona güvenmeye başladı, çocuklar dükkanına koşup şeker istedi. Bir süre sonra köylüler onu bakkal amca diye çağırmaya başladı. Kimse bu sessiz, mütevazı adamın aslında kim olduğunu bilmiyordu. Mart 2024'te ilk büyük gelişme yaşandı. Gece saat 11'di ve karınca dükkanı kapatmak üzereydi. Tam o sırada köyün girişinden motor sesleri duyuldu. Pencereden baktığında 3 araçlık bir konvoyun farları kapalı şekilde köye girdiğini gördü. Kalbi hızlandı. Bu olağan dışı bir durumdu. Normal zamanlarda gece trafiği yoktu. Gölgelere karışarak konvoyu takip etti. Araçlar klinik binasının önünde durdu ve ortadaki SUV'dan inen adamı gördüğünde nefesi kesildi. Beyaz saçlı, kambur duruşlu, yaşlı bir adamdı ama yüzü tanıdıktı. Yıllardır dosyalarda gördüğü o yüz şimdi 30 metre ötesindeydi. Kartaldı. O gece karınca köyün dışındaki meşe ağacına şifreli işareti kazıdı, tek bir derin çizgi. Ertesi gün bölgeden geçen Bayraktar SİHA bu işareti görüntüledi ve Ankara'ya iletti. Karargahta heyecan dalgası yayıldı ama operasyon için henüz çok erkendi. Tim hazır değildi ve bölgenin detaylı haritası çıkarılmamıştı. Hedefin bir sonraki ziyaretinde harekete geçilecekti. Ne var ki beklenmedik bir sorun ortaya çıktı. Nisan ayında terör örgütü bölge genelinde bir güvenlik taraması başlattı. Söylentilere göre örgüt içinde bir casus olduğundan şüpheleniyorlardı. Son aylarda SİHA saldırılarının artması ve üst düzey kadroların vurulması örgütü paranoyaya sürüklemişti. Şüpheli gördükleri herkesi sorguya çekiyorlardı. Birkaç kişi ihanet suçlamasıyla, örgüt içi infazlarla öldürülmüştü. Bir gece yarısı karıncanın kapısı tekmelendi. 3 silahlı militan içeri daldı, onu yatağından kaldırdı ve elleri arkadan bağlayarak dışarı çıkardı. Soğuk gece havası yüzünü yaktı ama asıl korkutucu olan militanların gözlerindeki ifadeydi. Acımasız, şüpheci, ölümü çağrıştıran bir bakış. Onu köyün kenarındaki bir baraka binasına götürdüler. İçeride loş bir ampul yanıyordu ve bir masa ile iki sandalyeden başka bir şey yoktu.
Masanın üzerinde çeşitli aletler vardı. Pense, bıçak, elektrik kabloları. Karınca midesinin bulandığını hissetti ama yüzünden hiçbir şey belli etmedi. Yılların eğitimi tam da bu anlar içindi. Saatlerce sorgulandı. Aynı sorular tekrar tekrar soruldu. Kim olduğu, neden geldiği, kiminle iletişim kurduğu. Sorgucular sırayla değişti ama karınca hiç tutarsızlık göstermedi. Hikayesini kelimesi kelimesine tekrarladı, sesi titrememişti, gözleri kaçmamıştı. Bir noktada onu dövdüler, yüzüne ve karnına yumruklar indi. Ağzından kan geldi ama konuşmaya devam etti. Sakin, tutarlı, inandırıcı. Şafak sökerken sorgucular yorulmuştu. Karıncayı serbest bıraktılar ama takip altına alındığını söylediler. "Seni izliyoruz," dedi militanlardan biri. "Bir yanlış hareket ve aileni Süleymaniye'de buluruz." Karınca başını salladı ve dükkanına döndü. Kapıyı kapattığında ilk kez elleri titredi. O gece iletişim protokolünü tamamen değiştirdi ve Ankara'ya son mesajını gönderdi. Tarama geçti, devam ediyorum. Teşkilat zor bir karar vermek zorunda kaldı. Ajanı çekmek mi yoksa risk almaya devam mı etmek? Günlerce tartışıldı. Bazıları karıncanın yakıldığını ve derhal tahliye edilmesi gerektiğini savundu. Ancak Binbaşı Yıldırım farklı düşünüyordu. "Eğer onu şimdi çekersek tüm operasyon çöker," dedi. Karınca profesyonel bir ajan, sorguyu geçti, güvenini korudu, devam etmeli. Sonunda risk almaya karar verildi. Mayıs 2024. Ankara'da yaz sıcağı başlarken Binbaşı Yıldırım timini seçmeye başladı. 6 kişilik ekibin her biri farklı bir uzmanlık alanına sahip olacaktı. Seçim süreci son derece titiz yürütüldü, 100'den fazla aday arasından sadece en iyiler değerlendirildi. Her aday zorlu fiziksel testlerden, psikolojik değerlendirmelerden ve geçmiş operasyon analizlerinden geçirildi. Sadece mükemmel olanlar seçildi. Astsubay Kıdemli Başçavuş Murat Demir, timin keskin nişancısıydı. 18 yıllık tecrübesiyle özel kuvvetlerin en iyi atıcılarından biriydi. Suriye'de 250'den fazla onaylı hedefe sahipti ve JNG-90 keskin nişancı tüfeğiyle 1000 metreden sikke vurabilirdi. Sakin, soğukkanlı ve sabırlıydı. Saatlerce kımıldamadan bekleyebilir, mükemmel anı kollayabilirdi. Astsubay Üst Çavuş Ahmet Kara patlayıcı uzmanıydı. Suriye ve Irak'ta onlarca operasyona katılmış, yüzlerce el yapımı patlayıcıyı etkisiz hale getirmişti. Elleri cerrah kadar hassastı ve en karmaşık düzenekleri bile çözebilirdi. Ayrıca kapı kırma ve giriş teknikleri konusunda uzmandı. Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Yılmaz, iletişim uzmanıydı. 4 dil biliyordu. Türkçe, Kürtçe, Arapça ve Farsça. Şifreli iletişim sistemlerini mükemmel kullanıyor, her türlü telsiz ve uydu cihazını çalıştırabiliyordu. Ayrıca yerel lehçeleri taklit etme konusunda yetenekliydi. Uzman Çavuş Hasan Şahin, timin sağlık personeliydi.
Paramedik eğitiminin yanı sıra savaş cerrahisi kursu almıştı. Savaş alanında kurşun çıkarabilir, organ yaralanmalarına müdahale edebilirdi. Hedefin sağlık durumu göz önüne alındığında onun rolü kritikti. Son olarak Astsubay Çavuş Oğuz Türk ve Astsubay Çavuş Burak Arslan taarruz elemanlarıydı. İkisi de yakın muharebe uzmanıydı ve onlarca bina baskınına katılmıştı. Sessiz ve hızlıydılar, karanlıkta gölge gibi hareket edebilirlerdi. Haziran'dan Eylül ayına kadar tim yoğun bir eğitim sürecine girdi. Gölbaşı karargahındaki özel tesislerde hedef bölgenin birebir maketi inşa edilmişti. Klinik binası, çevredeki evler, yollar ve kontrol noktaları gerçek ölçülerde yeniden yaratılmıştı. Her detay, uydu görüntüleri ve Karınca'nın raporlarına göre tasarlanmıştı. Her gün saatlerce bu makette prova yaptılar, gece ve gündüz, yağmurda ve fırtınada. Yüzlerce kez aynı hareketleri tekrarladılar. Sızma, yaklaşma, nöbetçi etkisiz hale getirme, kapıyı kırma, odaya girme, hedefi ele geçirme, tahliye. Her senaryoya hazırlandılar. Hedef uyanırsa ne yapacaklardı? Beklenmedik bir devriyeyle karşılaşırlarsa, çatışmaya girerlerse, helikopter gelemezse, her olasılık tek tek ele alındı. Ayrıca Kürtçenin yerel lehçesini öğrendiler. Bir köylüyle karşılaşırlarsa şüphe çekmeden konuşabilmeleri gerekiyordu. Yerel kıyafetler giymeyi, bölgesel aksanı taklit etmeyi, yerel yemeklerin isimlerini öğrendiler. Eylül sonunda tim, sanki yıllardır o bölgede yaşamış gibi davranabilir hale gelmişti. Ekim 2024, operasyon tarihi yaklaşıyordu. Karınca'dan gelen son istihbarat, hedefin Kasım ayının ikinci haftasında yine köye geleceğini doğruluyordu. Ancak bu sefer farklı bir detay vardı. Hedef yanında sadece iki koruma ile gelecekti. Normalde 4 kişilik güvenlik ekibiyle hareket eden Kartal, sağlık durumunun kötüleşmesi nedeniyle sık seyahat etmek zorunda kalmış ve dikkat çekmemek için ekibini küçültmüştü. Bu, tim için altın bir fırsattı. 11 Kasım 2024, gece saat 22.00. Erbil'deki Türk askeri üssünden iki Sikorsky helikopter havalandı. Pervane sesleri gece karanlığında kaybolurken içlerinde binbaşı Yıldırım ve timi vardı. Herkesin yüzü siyaha boyanmış, ekipmanlar son kez kontrol edilmişti. Kalpler hızlı atıyordu ama eller titremiyordu. Yılların eğitimi bu an içindi. Helikopterler alçak irtifadan uçarak radar tespitinden kaçındı. Dağların arasından süzüldüler, vadilerden geçtiler. Pilot gece görüş gözlükleriyle uçuyordu. Tek bir ışık bile yakılmamıştı. 50 dakika sonra önceden belirlenen vadiye indiler. Motor sesleri kesildiğinde etrafı saran sessizlik neredeyse boğucuydu. Sadece rüzgarın uğultusu ve uzaktan gelen bir çakal uluması duyuluyordu. Buradan itibaren yürüyeceklerdi. Hedef köye 90 kilometre vardı. İlk gece nispeten sorunsuz geçti.
Ay ışığı karanlık vadileri gümüşü bir tonla aydınlatırken tim sessizce ilerledi. Tek sıra halinde yürüyorlardı. Her biri önündekinin ayak izlerine basıyordu. 30 kiloluk ekipman taşıyorlardı ama kimse zorlandığını belli etmiyordu. Sabaha karşı bir kaya kovuğunda mola verdiler ve gündüz boyunca gizlendiler. Kamuflaj örtüleri altında sırayla uyudular, ikişer saatlik nöbetlerle. İkinci gece daha zor geçti. Yoğun bir sis bastırdı ve görüş mesafesi 5 metreye düştü. Zemin kayganlaştı, kayalar ıslandı. Bir noktada neredeyse bir terörist devriyesine denk geleceklerdi. Son anda 50 metre ötede hareket eden ışıkları fark ettiler. Binbaşı Yıldırım sessizce "Yere!" emrini verdi ve herkes anında yere yapıştı. Yüzleri ıslak toprağa gömüldü, nefeslerini tuttular. Devriye geçene kadar 15 dakika kımıldamadan beklediler. Teröristlerin konuşmaları rüzgarla birlikte geldi. Gülüşmeler, sigara dumanı kokusu. Sonra uzaklaştılar. Tim derin bir nefes aldı ve yola devam etti. Üçüncü günün sabahında tim hedef köye 10 kilometre mesafedeydi. Artık en tehlikeli bölgedelerdi. Gündüz boyunca bir meşe ormanının içinde gizlendiler ve gece operasyonunu planladılar. Binbaşı Yıldırım tabletiyle uydu görüntülerini inceledi. Karınca'dan son mesaj gelmişti. Kartal köyde, klinikte. Bu gece kalacak iki koruma. Her şey planlandığı gibiydi. Artık geri dönüş yoktu. 14 Kasım 2024, gece saat 2:00. Tim köyün dış çeperine ulaştı. Klinik binası köyün kuzey ucundaydı. İki katlı, taş duvarlı eski bir yapıydı. Pencerelerde soluk bir ışık yanıyordu. Binanın önünde iki silahlı koruma nöbet tutuyordu. Biri kapıda sigara içiyor, diğeri köşede duvara yaslanmıştı. Keskin nişancı Murat Demir, 150 metre mesafeden dürbünüyle binayı inceledi. Gece görüş dürbünü her detayı yeşilimsi bir tonla gösteriyordu. "İki hedef görüyorum," diye fısıldadı. "Kaleşnikov taşıyorlar. Gece görüş yok. Hazırım." Binbaşı Yıldırım sessiz yaklaşma emri verdi. Tim ikiye ayrıldı. 3 kişi ön kapıya, 3 kişi arka kapıya. Gölgelerden gölgelere atlayarak, neredeyse yerde sürünerek yaklaştılar. Kalp atışları kulaklarında gümbürdüyordu ama eller titremiyordu. Saat 2:23'te operasyon başladı. İki sessiz kurşun, iki korumayı eş zamanlı olarak etkisiz hale getirdi. Hiç ses çıkmadı. Sadece iki beden yere düşerken hafif bir tıkırtı. Ardından kapılar kırıldı ve tim içeri daldı. Üst kattaki odanın kapısını açtıklarında bir yatağın üzerinde uyuyan adam gördüler. Koluna diyaliz makinesi bağlıydı, dosyadaki fotoğrafla birebir uyuyordu.
Adam gözlerini açtığında etrafında siyah maskeli figürler gördü. Ağzını açmak üzereydi ki binbaşı Yıldırım onu susturdu. "Ses çıkarırsan ölürsün. Kartal ele geçirildi," diye fısıldadı Yıldırım telsizine. Ankara'daki komuta merkezi bu haberi aldığında herkes ayağa kalktı. 18 aylık çalışma meyvesini vermişti. Ne var ki asıl tehlike şimdi başlıyordu. Tahliye noktasına 40 kilometre vardı ve gün ağarmadan oraya ulaşmaları gerekiyordu. Hedefin elleri bağlandı ve tim köyü sessizce terk etti. Şafak sökerken telsizden alarm geldi. Köyde hareketlilik başlamıştı. Arama grupları oluşturuluyordu. Tim rotasını değiştirdi ve daha zorlu bir güzergaha saptı. Bir noktada arkalarından silah sesleri duyuldu, teröristler izlerini bulmuştu. Kısa bir çatışma yaşandı. Murat Demir 3 teröristi etkisiz hale getirdi ve tim kaçmayı başardı. Saat 9'da tahliye noktasına ulaştıklarında gökyüzünde helikopterlerin silüetini gördüler. Dakikalar içinde havalanmışlardı. Türkiye hava sahasına girdiğinde binbaşı Yıldırım derin bir nefes aldı. 7 kişi, 0 kayıp. Görev tamamlanmıştı. Hedef Ankara'ya getirildi ve sorguya alındı. Verdiği bilgiler sayesinde sonraki aylarda 100'den fazla terörist etkisiz hale getirildi. Örgütün Avrupa'daki mali yapılanmasına ağır darbeler vuruldu. Binbaşı Yıldırım ve timi sessizce karargahlarına döndü. Hiçbir basın açıklaması yapılmadı. Resmi kayıtlarda sadece kısa bir not vardı. Operasyon Kartal, görev tamamlandı. Ve bir yerlerde, karanlığın içinde, başka timlerin başka görevlere hazırlandığından kimsenin haberi yoktu. Çünkü teşkilat asla uyumaz. Bu hikaye daha bitmedi.